Sırada hangi restoran var Polly? Hemen bakıyorum Sandra. Hmm, sırada Yıldız Restoranı varmış. Hemen Yıldız Restoranı'na gidelim. Hadi gidiyoruz. Ah. Aa, merhaba. Merhaba. Hmm, restoranınız çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim. Biz burada size puan vermeye geldik. Aa, buyurun buyurun, oturacak yeriniz şura. Teşekkür ederiz. Ben şu yeleğimi çıkarayım. Çantamı da çıkarayım. Ne istersiniz? Hmm, biz bir tane içecek ve biraz yemek istiyoruz. Hmm, tabii ben size hemen menüyü vereyim. Hmm, ben bir tane şundan ve şu kiraz şerbetinden istiyorum. Tamam, hemen yapıyoruz. İlk önce şuradan şeyimizi alalım. Ve me- meyve ve sebze toplayalım. Domates. Koyduk. Şimdi biraz ağaçtan kiraz toplayalım. Ve götürelim. Ay düşüyordu. Ay, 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 ay. Şimdi buradan kirazları çıkarıyoruz. Bunları domatesleri yani mikrodalgaya koyuyoruz. Bu İtalyan usulü bir yemek olduğu için <clears throat> şimdi onlar olana kadar ben şuradan biraz meyve sebze keseyim. Bıçağımızı alıyoruz ve iki tane mısır, bir tane de havuç kesiyoruz. Bunları kestik. Bunları da kesiyoruz. Ve son olarak bir tane daha mısır kesiyoruz. Şimdi patatesle sosisleri çıkaralım. Bunları buraya koyuyoruz.
Hı. Kızardılar. Şimdi domateslerimiz de olduğuna göre bunları koyabiliriz. Hı. Ben bir tane şuradan bir şey alayım. Hmm. Çok güzel. Bunu yerine koyalım. <clears throat> Şimdi bir de böyle içine biraz doma ay domates diyorum. Sosis keselim. Hı. Patates. Hı, çok güzel oldu. Yemeğimizi burada biraz daha pişirelim. Ve o sırada içeceğe geçelim. Buradan bardağımızı alıyoruz. Buradan şerbeti dolduruyorum. İlk önce bunu biraz kaynatıyoruz. Şimdi içine kirazlarımızı koyuyoruz. Hmm. Çok güzel. İnşallah tam puan alırım. Uy. Bu yemek olmuştur. Şuradan tuz alayım. Biraz da biber. Bu sırada içeceğimiz olmuştur. Bunu iki tane şey ayrıştıralım. Şunlar Polly Pocket'lar için uygun. Bir tane kiraz. Kadar yeter. Oldu. İkisini de krema. Bir tanesine krema koyalım. Hı, buyurun. İçecekleriniz hazır. Yemeğiniz de hazır. Hmm, çok güzel gözüküyor. Ben buradan bir tane domates almak istiyorum. Hmm, elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Ben size dokuz puan veriyorum. Çünkü biraz sebze ve meyve, ay sebzeler büyük olmuş.
Ben de gidiyorum. Ben tüm buradaki şeylerden tatacağım. Hmm, güzel. Hmm, doymadım. Bir tane havuç. Hmm, çok güzelmiş. Patates. Hmm, özellikle patates. Favorim sosis. Sosis bitti ya. Ben bir tane daha sosis koyayım. Domates. Çok güzel olmuş. Ben size on puan veriyorum. Toplam şu an on dokuz puanınız oldu. Bir de içecekleri puan verdiğimizde onları toplayacağız. Hmm, içecek. İçecekten bir umudum yok. Hmm, ben şunu içmek istiyorum. Hmm, çok güzel olmuş. Hmm. Ne yapayım ya? Bana çok büyük geliyor. O yüzden saçımı da sokuyorum. Hmm, bayıldım. Umudum yok demiştim ama çok beğendim. Ee, ben bunu biraz yiyeceğim. Çok güzel. on puan veririm. Bu bitti. Koyabiliriz bunu. Benim bundan hiç umudum yok. Hiç. Yapamaz kesin. Yapamaz. Hmm. Gerçekten dünyadaki içtiğim en iyi vişne şerbeti. Hmm. Hmm, o kadar ama biraz az koymuşsun. O yüzden kafamızı sokarak içiyoruz. Hmm, biz size yirmi puan, o ay, yiyeceklere on dokuz puan, içeceklere yirmi puan verdik. Toplam <clears throat> otuz puanınız oldu. Ay otuz dokuz. Bye bye. Ay ben çantamı unuttum. Bye bye.